Selamlar, sevgiler. Bu kez de Türkiye'deki bütün hesaplarıma erişime kapattılar. Her taraftan memleketi satmayı kafalarına koymuş adamların acizliğiyle karşı karşıyayız. Milyonlar harcadıkları sözde televizyonlarına, gazetelerine, gazetecilerine karşı bir başımıza bütün algıları çökertiyoruz. Bu bir zavallılık. Tarafımız her zaman haksızlığa uğrayandan ve yurttaştan yana oldu. Kamuoyu ile paylaştığım ses kaydı da haksızlığa karşı dilsiz şeytan olmayacağımızı bir kez daha gösterdi. Sözüm ona dürüst, onurlu siyasetçilerin iktidarla aynı yerde hizalanması her şeyi anlatıyor aslında. Şunun bilinmesini isterim. Çalıştığım tüm mecralardan kovdurdular. Saldırılar organize edip canıma kastettiler. Trolleri, sözde gazetecileri aileme küfrettirdiler. Hayatı boyunca tüm dinci yapılanmaların ipliğini pazara çıkaran, diyalektiğe inanmış şahsıma para pul ilişkileri, alengirli işleri var diyemedikleri için FETÖ'cü, ajan, hain gibi ipe sapa gelmez yakıştırmalarda bulundular. Hatta Süleymancı diyebilecek kadar akıllarını yitirdiler. Sizler yaladığı kemiği dinle, bayrakla, vatanla, iftiralarla örtmeye çalışan soysuzlarsınız. Açık konuşayım. Yurdumuzu ve halkımızı sizler gibi haysiyetsizlerden korumak da bizim temel görevimizdir. Asla vazgeçmeyiz. Zira saray kapısında bekçi köpeği değil, halkın yanında çoban köpeği olmayı tercih ederiz. Ne yaparsanız yapın. Bildiğimizi okumaktan, ipliğinizi pazara çıkarmaktan, gündemi sarsmaktan alıkoyamayacaksınız. Ali Şeriati'nin söylediği gibi ben sizi rahatsız etmeye geldim. Sokrates'in çağlar öncesinden seslendiği gibi ben sizin at sineğinizim. Okurlara, izleyenlere, doğrunun yanında olanlara saygıyla hiçbir biçimde engelleyemeyecekler. Bizdeki bu inat kimsenin başa çıkabileceği türden değil. Desteğinizi bekliyorum. Bir kere daha takip edin ve habersiz kalmayın.